Türkmenistan'da, Kırgızistan'da yapılan bu etkinlik at üstünde güreş. Şu anda güreşçilerimizden biri Hamza Tokgöz, biri Yaşar Kılıç sallayan. Evet, meydana yiğitler. Lütfen. Sahayı boşalt. Ahmet Aycan, sen bilmiyor musun? Tamam. Tamam. Rahvan at yarışlarına start veriliyor arkadaşlar. Sahayı boşaltalım lütfen. Evet, hizaya gel abi. Evet. Haydi. Başla. İki tur. İki tur, dört nal yapmam beyler. Vay maşallah, vay maşallah. Akabinde bal geliyor. Sahaya inmeyelim kıymetli misafirlerimiz lütfen. Oraya tutturun arkadaşlar. Hadi jokeylerimize maşallah bir alkış. Devam, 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 devam. Vay maşallah. Hadi yarışa hazır olsun arkadaşlar. Devam, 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 devam. Al. Yaşar Kılıç sallayan.
Öncelikle İsa kardeşime bu canı gönülden isteği için teşekkür ederim. İnşallah elimizden geldiği
Sağ ol, Allah razı olsun. Tüm İslam alemine inşallah.
seksen beş elli beş plakalı araç sahibi.
Dağıstanlı Türk kardeşlerimizin yıllardır yapmış olduğu Bahar Bayramı'nı bugün de tekrar kutlamak için buraya Kahramanmaraş Atlı Spor olarak at getirdik. Sporcularımız biraz sonra burada gösteri yapacaklar. Ufak çaplı bir at yarışı yapacağız. İyi seyirler dilerim. Nasılsın?
Teşekkür ederim abicim. Siz nasılsınız? Yılanlar ne alemde?
İyi sana.
Orta, Göksun Ortatepe Mahallesi, Dağıstan'dan gelen Mağulalar dediğimiz e, bir milletiniz. Bu bayramımız Otsbay geleneksel yüz altmış üçüncüsünü kutlayacağız. İnşallah yarışların olduğu, çitin sürüldüğü, duaların yapıldığı, biraz sonra inşallah hepsini göreceğiz sıra sıra. Bütün gelen misafirlere hoş geldiniz diyoruz. Umarım iyi bir gün olur. Bu e, amaç de her sene bahara girdiğimiz zaman doğayla toprağa mahsulü düşürmek, ondan sonra bereketli olsun olmasını ummak e, bayramda, çevreyle iletişimi daha iyi hale getirmek, bir de geleneksel olduğu için de amacımız da birlikte güzel bir gün geçirmek.
Dağıstan'dan gelen dedelerimizden gelen bu örf adetlerimizi burada da devam ettirip buradaki insanların e, Alevi, Kürt, Türk, şunu şu bu demeden herkesle bir araya gelip kaynaşmak, sohbet etmek, birbirimizi tanımak, güzel bir vakit geçirmek için devam ettiriyoruz.
Bugün burada e, geleneksel ne bu bahar? <laughs> Bugün Kahramanmaraş Göksun ilçesindeyiz. Baharın gelişini kutluyoruz. Bahar Bayramı'nda geleneksel yarışlarımızda, geleneksel savaş gösterilerimizde bugünkü şenliğimizi daha da şenlik bir hale getirmek için buradayız. Çok teşekkürler.
Şu anda Göksun'da Osbay Şenliklerindeyiz. Ortatepe'de çok güzel bir şenlik düzenlendi. Kültürel anlamda çok e, hoş yarışmaların olduğu, e, e, yarışmaların olduğu, gençler için e, düzenlenmiş etkinlikler var. E, buraya hepinizi bekliyoruz.